Tünellerimizin açılışını yapıyoruz. Aynı şekilde yolumuzun açılışını yapıyoruz. Biliyorsunuz bunlar hep medeni oluşumuzun alametidir. Yol medeniyettir ve bu da elhamdülillah bize aittir.
Allah seni bu ülkenin
Bu tünelleri, bu yolları elhamdülillah bu kadro gerçekleştirdi. Bu kadroda emeği olanlar Binali kardeşim olsun, Adil kardeşim olsun, hepsi çok büyük emekler verdiler ve bugünlere böyle geldi. Daha iyi olacak.
İnşallah.
Bunlar Bay Kemal'i, Meral'i, bunların bu derdi yok. Bunlar gelip yol kesmeye çalışırlar. Bunlara da gereken dersi siz zaten verdiniz, vereceksiniz biliyorum. Ama unutmayın, yirmi üç iki bin yirmi üç değil mi? Çok çalışacağız ha. Sadece Rize'de değil. Nerede hemşerilerimiz varsa onlara ulaşacağız. Tamam. Hep beraber şimdi kordeleyi kesiyoruz. Ya Allah! Bismillah.
Gidemediğin yer senin değildir diyerek seven